Türk vatandaşlarına verilecek Schengen vizesinde yeni dönem başlıyor. Avrupa Komisyonu'nun yeni kararına göre artık Türk vatandaşlarına çok girişli kısa süreli Schengen vizesi başvurularında kolaylık sağlanacak. Komisyon tarafından yayınlanan belgede daha önce yasal olarak vize kullanmış olan Türk vatandaşı iyi niyetli başvuru sahiplerinin sayısının artmaya devam ettiği sonucuna varıldığı belirtildi. Bu başvuru sahipleri grubunun ilk kez başvuranların aksine düşük göç ve güvenlik riski teşkil ettiği kaydedildi. Bu nedenle daha elverişli kuralların bu başvuru sahiplerine uygulanması gerektiği ifade edildi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Avrupa Birliği Komisyonu'nun hazırladığı bu belgenin üye ülkelere gönderildiğini duyurdu. Bakan Bolat, daha önce vize almış Türk vatandaşlarına yönelik başvurularda artık kademeli olarak uzun süreli ve çok girişli vize verilmesinin önünün açıldığını söyledi. Buna göre ilk defa vize almışlara ikinci başvurularında önce altı aya kadar, sonra bir yıla, iki yıla, üç yıla ve beş yıla kadar uzun süreli ve çok girişli vize verilmesi imkanı uygulanacak. Bununla birlikte vize süresi hiçbir şekilde pasaport süresini aşamayacak. Vizenin geçerlilik süresi pasaport süresi bitiminden en az üç ay önce sona erecek şekilde düzenlenecek.